Haziran bin dokuz yüz altmış dokuz.
Söylesene hayatım, Joe'nun orada olacağını da...
Bunu yaptığınıza
Keyifle izliyorum.
Seni aşağılık serseri! Buraya gel! Çekilin, bırakın beni! Sana buraya gel diyorum! Bırakın! Bırakın beni! Bırakın! Bırak! Çekilin! Tamam! Tamam.
Başlığından haberi bile yok.
Sokma, tamam mı? Ne yaptığımı gayet iyi biliyorum.
Tam olarak ne Galiba anlayamamış.
Anlayamadın mı?
Ama tabii böyle de mutlu olacaksan.
Teşekkür ederim. Böyle de mutluyum. Ben genelde mutlu biriyimdir. Hayatımdan memnunum. Hayatımdaki bütün yeniliklerden memnunum. Hatta onunla da mutluyum. Yani
Tam şuradan kaynatmanı istiyorum.
Tamam, anladım.
Billy!
Kasırgayı yakaladık çocuklar. Az sonra burada müthiş şeyler olacak.
Şunu dinle.
Az sonra üç nokta üçten hareketlenecek.
Tam karşımıza çıkacak Joe.
Şiddeti ne?
Aa, şu anda saatte elli kilometre civarında.
Görebiliyor musun?
Hiçbir şey göremiyorum. Neredesin? Orada kimse yok mu?
Hangi yöne bakıyorsun? Joe, acele et!
Ne duruyorsunuz? Hadi acele edin sığınaklara!